Çocuklar merhaba. Bugün masalınız benden. Mutfakta gün çoktan doğmuştu. Mutfak sakinleri bir arada neşeyle sohbet ediyorlardı. İyimser tencere her zamanki iyimserliğiyle şarkılar söylüyor ve arkadaşlarını neşelendiriyordu. Her yeri neşeyle doldur gülümse, her yeri neşeyle doldur gülümse. O sırada kızgın bıçak, "Iy, gece olması sorun değil de hemen sabah oluyor. Buna sinir oluyorum. Keseceğim, her yeri keseceğim" diye kızgın kızgın ortalıkta dolaşıyordu. Şakacı rende, "Puha, puha, arkadaşlar günaydın. Bu sabahları ne kadar erkene koyuyorlar değil mi? Puha" diye şakacı tavrıyla ortalıkta dolaşıyordu. Duyarlı terazi gürültüyü duyunca arkadaşlarına, "Lütfen arkadaşlar, lütfen biraz sessiz olalım. Lütfen, lütfen." Geveze çatallar onu desteklercesine çıt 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 çıt, lütfen, çıt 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 çıt, lütfen, çıt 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 çıt, lütfen diye söyleniyorlardı. İyimser tencere her zamanki neşesiyle şarkılar söylüyor, neşe saçıyordu. Şakacı Rende ona bir şaka yapmak istedi çocuklar. Şakacı Rende iyimser tencereye, "Sen çok güzel şarkı söylüyorsun ama bakalım çok güzel dans edebiliyor musun?" dedi. Ve bunu duyan iyimser tencere, "Tabii ki hem ben çok güzel şarkı söylerim hem de çok güzel dans ederim" dedi. "Sen benim kocaman gövdeme ne bakıyorsun? Ben neyi yaparsam çok iyi yaparım" dedi. Ve şarkısını söyleyerek dans etmeye başladı. Karıştır, karıştır, fıkır fıkır karıştır, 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 fıkır fıkır karıştır. Şarkısını söylerken geveze çatallar çıt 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 karıştır, çıt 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 karıştır, çıt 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 karıştır diye heyecanlı heyecanlı bağırınca iyimser tencere dengesini kaybetti ve tencerenin kapağı tezgahtan aşağı düştü. Kapak aşağı düşünce kırıldı. İyimser tencere bir anda şok olmuştu. Çünkü artık kapağı paramparçaydı. Şakacı rende ve çatallar gülüyorlardı, kahkaha atıyorlardı. Çünkü şaka yapmışlardı. Fakat hiç beklemedikleri bir şey oldu. Her zaman onların şakasına gülen iyimser tencere bu sefer hüngür hüngür kocaman gövdesiyle ağlıyordu. Bunu duyan duyarlı terazi arkadaşlarına, "Eğlenmek güzel şey. Fakat şakanız bir arkadaşınıza zarar verdiğinde iş şaka olmaktan çıkar arkadaşlar. Lütfen, lütfen buna dikkat edelim. Lütfen unutmayın, bir daha böyle şakalar yapmayalım."
Şakacı Rende çok pişmanım, çok pişmanım. Çatallar özür dileriz, özür dileriz deseler de ne yazık ki iyimser tencereyi sakinleştiremiyorlardı. O sırada evin sahibi mutfağa doğru geldi. Mutfağa geldiğinde yere düşüp kırılan tencerenin kapağını görünce "O kaymış olmalı. Ama arka dolapta yedek bir kapağım var. En iyisi gidip onu getireyim ve tencereye koyayım" dedi. Bunu duyan tencere ve arkadaşları derin bir oh çektiler ve çok mutlu oldular. Çocuklar, şaka yapmak çok güzel bir şey. Eğlenmek de harika. Hele arkadaşlarımızla eğlenirken zaman nasıl geçtiğini anlamayız, değil mi? Fakat arkadaşlarımıza yaptığımız şakalara çok dikkat etmeliyiz. Onlara zarar vermemeli, onları üzmemeliyiz. Aynen duyarlı te- terazinin dediği gibi arkadaşlarımıza şaka yaparken, onlarla eğlenirken zarar vermemeye özen göstermeliyiz. Hepinizi öpüyorum. İyi bayramlar diliyorum.